Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te Captain Tsubasa 2 Final Evolution'ın 3. bölümüyle sizlerle beraberim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu maçta defans, Bunnark'a dikkat edeceğiz. Takımın beyni. Ayrıca çok etkili kayış ve kafa vuruşları var. Real Madrid, Barcelona. Hadi Tsubasa ve çocuklar, gösterin kendinizi. Video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın Tsubasacılar. Nostalji oyunlara Kırmızı Kep'te devam edeceğiz. Hadi bakalım. Biz başladık. Real Madrid'de bir defans oyuncusu önemliymiş. Onunla da tanışmak için sabırsızlanıyoruz. Şöyle orta alandan yavaş yavaş ilerleyelim. Kimseye yakalanmadan Tsubasa'ya verelim de bir karşı takımı yoklayalım. Ortada Tsubasa topu ayağına aldı. Hangi defans oyuncusuymuş? Bu Çerez. At bakayım. Böyle basit maçlarda faul olmasını çok istiyorum. Girelim ceza sahasına, bekleyelim. 3 kişi var. Bunlardan biri o meşhur oyuncuları. Normal çalımlıyorum. Rahatlıkla geçtik. Oo. Vay be, bunu da normal bir şekilde geçtik. Demek ki çaresiz kaldı karşımızda. Kaleciyi de gidip bir çalımlayalım bakalım. Buna da normal çalım. Tsubasa'ya bakın, döktürüyor. Vay. Kalenin çizgisinden çıkardı. Kale çizgisinden bir defans oyuncusu çıkardı. Kale boş. Kaleciye çalım attığımız için bir oyuncudan sıyrılabilir miyiz? Biraz zor olabilir. Evet, zor. Ama hala kale boş. Luis Enrique. <laughs> Bakalım yine biri çıkaracak mı da direkten dönecek mi? 1-0 öndeyiz. Real Madrid. El Clasico'da Barcelona, Tsubasa'lı Barcelona 1-0 önde. Hadi bakalım devam edelim. Kafa vuruşları ve kayışına dikkat edin demişti. Sık sık ileri çıkacak herhalde 4 numaraları. Verkaç geldi. Kes onu. Tak. Evet, top bizde. Bizde. Bizde, bizde, bizde. Bravo çocuklar. Hadi bindirmeye devam ediyoruz. 4 numaralara etkisiz. Bundan yararlanmamız lazım. Hadi Rival. 9 numaramız Rival. Gitti. Çok güzel bir yere. Kaleci çıkarsa eğer. Aa, nereden çıktı o? Top Tsubasa'ya yerden geldi. Tsubasa'nın yerden vuruşunu denemedik değil mi? Heh, Zenden. Bu nedir? Bunu ilk defa görüyorum. Bakalım nasıl vuracak? Oha! İşte Zenden şut. Bunu daha önce görmemiştim. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Çok güzel olmuş. Zor zamanlarda demek ki bu şutu bol bol deneyeceğiz. Ama özellikleri tam olarak nedir ne değildir? Bunları zamanla tecrübe ede ede öğreneceğiz. Bir önceki oyunda Kaptan Tsubasa 2'nin orijinalinde her şeyi biliyorduk. Röveşatayı hangi kaleci yer, hangisi yemez, tutar mı tutmaz mı, ama bunları zamanla öğreneceğiz işte. Bu arada Tsubasa'nın enerjisini bayağı bir düşürdük. Bence bu adam bize çalım atacak.
Tık tık. Aa! 11 numaraları geçti bizi. Devam. Adam da direkt forvete çıkıyor. Bir kişi daha çıkar mı? Çıkmadı. Bakın bayağı bir orta alanı geçtiler. Süper kayışımız var. Süper kayalım. Bence bu şutu da engeller. Yavaşlattı en azından. Kalecimizin yumruğu 9'du, hatırlıyor musunuz? 10 olmuş. Bayağı bir yavaşladı. Bence yakalarız bu topu ya. Oo. Zor kurtardık. Yüksekten gelen top var. Simon'un markajı var. Uzaklaştırabiliriz. İkimiz aynı anda yükseldik. Top uzaklaştı. Ve top bizde. Hadi rival. İlerleyeceğim. Tek başıma ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Rakibin defansının göbeği bomboş. Sadece bir 5 numara var. Onunla da şöyle kurtulacağım. Aslında hiç kurtulmaya gerek yok da ilerleyen zamanlarda bunları bol bol yapacağız. Bunu çalımlarız herhalde. Belli olmaz. Evet, çalımladık. Bakın taktiği gösteriyorum size. İlerlemeye devam ettim. Şimdi pas vereceğim. Eğer rakibin kalecisi ve defans oyuncuları zorsa şunu yapacağız. Atıyoruz Tsubasa'ya. Ama kimse gelmedi. Normalde kaleci falan çıkmış olsaydı zor defans oyuncusu bırak yapıp fake atacaktım. Herkes şaşıracaktı. Yine yapalım. Yanlışlıkla bastım. Şu anda kalecinin dikkati dağınık durumda. Kaleci şaşırmış durumda. Ama önümüzde oyuncular var. Bu topun geçmesi zor olabilir. Yine de deneyelim hadi. 2 numara bu topu kesebilir. Büyük ihtimalle de kesecek. 2 numara zıpladı ve kesti. Ama kalecinin dikkati hala dağınık. Ve şutumuz iyi. Aa! Bunun roveşatası varmış. Hadi bir deneyelim. İlk oyundaki Tsubasa'nın normal roveşatası sanırım 160 götürüyordu. Ama ben baktığımda görememiştim sanki. Güzel. 3-0 öndeyiz. Bu Real Madrid tırt. Baskıyı yaptık. Tsubasa yine karşıladı. Bu sefer pas kes yapacağım. Rahatlıkla sıyrıldı. Şu Bunnark'ın marifetini bir görsek aslında. Payol bırakmaz bu topu. Vay, pas vermeyi başardı.
Keseriz. Ama top hala onlarda. Yüksekten geldi 10 numaralarına. Pası büyük ihtimalle Bunark'a verdi. Bunark mıydı oyuncuları? 6 numaraya vermiş. Hadi uzaklaştıralım. Çıkalım. En garanti yöntem, en rahat yöntem top uzaklaştırmak için bu. Ve top bizde. Fonseca'ya yüksekten gelen top. Bakın nasıl bir atağa dönüşecek. 2 numara bu topu kesemezse ta topu buraya atıyorum arkadaşlar. Bu topa 7 numaranın koşması lazım. Vay, rival koştu. Peki. Gel bakalım bir kaleciyi çalımlayalım. Bu adamın pas özelliği çalımdan daha yüksek ama çalımlayalım. Çok rahat kaptı ya. Demek ki dalgaya gelmiyor bunlar. Hadi şunun bir süper kafasını falan görsek. Pas kes, kay. Güzel. Güzel, oynatmıyoruz Real Madrid arkadaşlar. Rival bayağı bir ileride kaldı. Şu topu aradan şöyle, kimse yok. Attık. Rival yakaladı. Tsubasa da gerilerden gelir ama biz... Lan! Kaybettik. Arkadaşlar bu iptal tuşunu bir tuşa basıyorum. Onu iptal tuşu yapmam lazım. Bir önceki bölümde yapacaktım ama yapamadım. Unutmuşum. Bu önemli maçlarda büyük sıkıntılara yol açabilir. İlk yarıyı full oynayalım. Ondan sonra hızlandırırız. Geldiler. Hadi 4 numaraları bomboş. Ya şu 4 numaralarına verseler anlayacağız ama. Heh, verdi herhalde. Allah Allah. Allah Allah. Adamların normal kafası girdi be. Olsun, bizim en kötü anımızda Tsubasa'nın drive şutu var. Süper pasta deneyelim mi? Süper pasta deneyelim. Bakalım görselini değiştirmişler mi? Böyle miydi? Süper pas böyle miydi? Top havaya kalkıyor muydu bu şekilde onu hatırlamıyorum ama bildiğiniz drive pass işte. Bir adım önüne. Güzel. Bu oyuncularla büyük maçlarda top sürmek çok riskli. Rival'le süreriz ancak. Tsubasa ile süreriz.
Hadi devam edelim şöyle. Gel bakalım karşıma. Gel. Toplanın çocuklar. Toplanın. Tek başına Bunark durdurdu. Şunu gökkuşağı çalımıyla bir başımızdan def edelim. Hadi penaltı gelsin. Ah, gelmedi. Vay adi hakem uzatmadı bile. Real Madrid'in gol yiyeceğini anlayınca anında bitirdi. Uzatmadı. Vay arkadaş. Hadi ikinci yarıya başlayalım. Bir tane drive shoot çekip hızlandıracağım. Önce Overus'tan pas vermeyi tercih etti. Yanlış tahminde bulunduk. 11 numaraları topa aldı. Yer miyiz acaba? Tamam. Neredesin Tsubasa? Risk. Riske girmeyelim. Önce buradan payola atalım. Bu arada kaleci için Rüştü diyenler var. Çok mantıklı. Kaleci Rüştü olabilir. O dönemler Barcelona forması giyiyordu Rüştü. Vay be, Tsubasa ile Rüştü aynı takımda. <laughs> Bir drive shoot gelsin ve hızlandıralım arkadaşlar. Tsubasa git diyor topa. Vay, değdiler. Oha, kurtardı. Maç geriliyor giderek. Pas atarsam olmaz. İndireceğim ve bu kaleciyi çalımlamayı deneyeceğim. Rivaldo yapar bunu. Rival yapar. Hadi bakalım. Aldı. Allah Allah. Demek biz golleri erkenden bulunca iyi taktikle bulmuşuz. Kale boşken falanken bilmem neyken. Bunların normal kafası bile giriyorsa maç aslında tehlikeli bir hale dönüşebilir. Evet, iki kişi uyudu. 11 numara. Bu hatada bir izleyelim. Eğer gol yersek hızlandırmayacağım. Eğer gol atarsak hızlandıracağım. Kay, kay. İkisi de kaysın. Tsubasa'nın enerjisi de bitti bu arada. Güzel. 3 dakika eridi gitti. Acilen, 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 acilen kullanın. Ha yok, tamam. Rakibe faul yaptığımız zaman o müzik çıkmıyor. <laughs> Bize faul yapılınca ortalık karışıyor çünkü. Oo, alçaktan top. Yine alçaktan top. Kapatın, kapatın, kapatın.
Demek ki arkadaşlar işi ciddiye almamız gerekiyor. Bunlar da süper kafayı, süper voleyi falan kullanmadan şu anda durumu 3-2'ye getirdiler. Bakın büyük takımlara karşı nasıl oynuyorum biliyor musunuz? Bu dakikalarda Tsubasa'dan verim alamıyorsam, kondisyonu bayağı azalmışsa boş alanda top sürüyorum ilk başta. Çünkü burada sürdüğünüz her top, topu süren oyuncudan 3 götürürken diğer takım arkadaşlarınıza 2 kazandırıyor. Yani Tsubasa şu anda 201 oldu. Bakın ilerlemeye devam edeceğim. 203, 205, 207, 209, 211. Böyle böyle ilerlediğiniz zaman Tsubasa artıyor. 213. Bir tane eksik saymışım. Şuradan bir ara topu atalım. Rivaler tamam. Overus'a gitti. İlerlemeye devam ediyorum. Bu şekilde Tsubasa doluyor. Bakın bu harika bir gol pozisyonu. Topu 9 numara rivale atıyorum. Şöyle atayım. Etrafında birkaç oyuncu toplanacak. Rakibin en tehlikeli oyuncusu bırak diyorum. Bırakırsam bu oyuncuyu rahatlıkla sıyrılabilirim büyük ihtimalle. Evet. Şut atamayabilirsiniz, pas veremeyebilirsiniz ama bunu yapabilirsiniz. Şu anda kalecinin de dikkati dağınık durumda. Kalecinin dikkatini dağıttık. Bir voleyle bu işi büyük ihtimalle çözeriz. Kurtardı. Eğer zenden atsaydım işte kesin yemişti. Kalecinin dikkati dağınıkken büyük maçlarda çok önemli şeyler yapabilirsiniz. 3-3'e gelirse yine toparlarız ya. Bunları her şekilde yeneriz. Kes. Ama büyük ihtimalle 3-3 olacak. Hemen kapatalım. Kapatalım. Puyol mu? Gonzales. Kay bakalım. Faul yap. Maç ciddiye bindi şu anda. İşte ilerleyen zamanlarda el yapacağım be. Güzel. Bravo Rüştü ya. Yalnız Rüştü'ye de benziyor ya. <laughs> Kalecimiz yerde, dikkati dağınık. Kale boş değil ama bu golü büyük ihtimalle yedik şu anda. Yerden kalkıp ona tekrardan vurması çok zor ve 3-3 oldu. 3-0'dan 3-3'e geldi maç. Tabi bu kadar dalga geçersen oyuncularla. Tamam, şimdi biraz daha ciddi oynayalım arkadaşlar. Uzatmaya götürmeyelim. Topsuz alanda top sürmeye devam edeceğiz. Tsubasa artsın. Çok rahat goller bulabiliriz. Kalecinin üstüne drive shoot çekebiliriz. Kaleciye süper çalım atabiliriz. Yine böyle bir fake atıp roveşata atabiliriz. Diğer oyuncularımızla. Çok fazla gol bulma ihtimalimiz var ama bizim buralarda yakalanmamamız gerekiyor. Şöyle. Bilerek oyuncuların üstüne tam atmıyorum. Attığım açılar her zaman daha müsait oluyor. Yürü. Evet, Tsubasa bayağı bir yükseliyor şu anda. Bakın.
Arada kimse yok. Şimdi yine aynı pozisyon geliyor. Çok güzel bir pozisyon daha geliyor arkadaşlar. Eğer 4 numara Bunark araya girmezse, yani topu kesmeye çalışmazsa gol geliyor. Ama topa müdahale ederse tamam, çok güzel. Yine fake atacağız. Kaleci de çıktı. Süper. Bakın eğer sıyrılırsak boş kaleye şut çekeceğiz. Boş kaleye Tsubasa ya da 11 numaraya gidecek bu top. Kaleci alabilir. Alamadı. Rival çok büyük bir iş yaptı orada. Şu anda kale boş. Tsubasa'ya yüksekten top geldi. 5 numara var. 5'ten büyük ihtimalle sıyrılırız. Rovaşata atalım da bitsin bu iş ya. Tam garanti altına alalım. Belki kafası sıyrılmayabilir çünkü. Tamamla. Ulan hala kale boş. Rival. Hem Bunark'tan hem kaleciden sen sıyrıldın. Ve bu boş kaleye bu golü atmak senin hakkın. İnanamıyorum arkadaşlar. Ulan. Bizde. Hayda. Arkadaşlar. Ne oluyor böyle? Ulan bu topu kesmemiz lazım acilen. Al bu topu. Allah kahretsin. Lan. <laughs> Kes. Aa, Allah. Allah. Güzel. Ve onlar da top hala. 9 numaraları bomboş. Verkaç geldi. Ulan ilk yarıda 3-0 öndeyken tam gol atacakken maçı bitirdi. Kes bunu, keseriz. Vurdurmayız. Vurdu. Vallahi vurdu. Arkadaşlar gol yiyebiliriz. Yiyoruz. Böyle bir şey olamaz yalnız. Gerçekten şok oldum şu anda. Ve Tsubasa 97. Ulan böyle bir şey olamaz gerçekten. Ne yapacağız şimdi? Ve 1,5 dakika var. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ulan demek ki kimseyi basite almayacaksın ya. Rival nerede? Yürü. Verkaçlarla gideceğim. Tsubasa'nın da yüzdesi de olsun o esnada. Hakem kesinlikle bitirmemen lazım maçı. Hele bir faul olursa gitti 3 dakika daha. Ulan dalga geçiyor ya oyun vallahi. Vallahi billahi dalga geçiyor şu anda oyun. Ne yapacağız? Allah'ım ya Rabbim. Boş kaleye Roveşata direkten döndü. Boş kaleye kafayla çıkardı.
Yürümemem lazım. Yürümemem lazım. Tsubasa'yla normal şut denesem mi? Olmaz abi, bir ver kaç. Bir kere daha. Bitirme hoca. Hoca bitirme. Kesemez de bitirme. Bitirme bitirme, sakın bitirme. Olmaz. Yani şöyle bir pas deneyeceğim. Vurursam gol olmaz çünkü. Abicim yürüyemiyorum ama ya. Bir adım yürüsem Tsubasa'yı ceza sahasına soksam süper olacak da. Bakın bir adım yürüyeceğim. Eğer bitirirse lanet olsun böyle hakeme. Çok sinir oldum. Yemin ediyorum acayip sinir oldum şu anda. Ulan oyuncularımız yükseldi. Bundan sonra demek ki kimseyle dalga geçmeyeceğim. Bundan sonra demek ki kimseyle dalga geçmeyeceğim. Şu maçı ciddi bir şekilde tekrar oynuyorum ama size göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, emülatörün hızlandırma tuşu var. Speed'i dayadım 800'e, <laughs> tamam mı? Artık beklemek istemiyorum diye. 800'deyken bu rakibi 3-2 yenmeyi başardım. Evet, başardım. 800'e dayadım, hızlandırdım. Her şeyi böyle çok hızlı bir şekilde oynadım ve 4. maçta Deportivo'ya karşı oynuyoruz. Ulan hiç hesapta olmayan bir yenilgi aldım ya size oyunu gösterirken. Neyse, öğrenmişsinizdir. Bundan sonra acımak yok. Demek ki rakipler böyle güçleniyor. Şakası yok abi. 3-0 öndeydik, bir anda 4-3 yenildik. Hadi bakalım, herhangi bir hikaye yok. 10 numaralı Radunga'ya dikkat edin. Şutları etkili. Evet, bu kadar. Bir sonraki bölümde tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için kırmızı kepe abone olmayı unutmayınız. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın.
ちょっとあれ見なエースが通る。